Anne. Anne ne oluyor anneme? Bir şey söyleyin, ne oluyor anneme?
Maskeyi tak, nabız azalıyor.
Ya yalvarırım bir şey söyleyin.
Lütfen odayı boşaltın, lütfen.
Ya yalvarırım kurtarın onu.
Lütfen odayı boşaltalım.
Anne, anne dayan.
Lütfen.
Ne olur kurtarın onu. Anne dayan. Ne olur kurtarın annemi. Yalvarırım kurtarın. Anneme bir şey olmasın Allah'ım. Sen onu bana bağışla. Sen onu koru. Aslım sana emanet. Çünkü... Hocam, annem beni bırakıp gitmez değil mi?
Bırakmaz kızım. Korkma. Annen iyileşecek. Her şey düzelecek, bak göreceksin. Korkma. Durumu nasıl?
Hastanın eşi misiniz?
Ben...
Hayır. Tarık Hoca bir yakınımız. Ben kızıyım. Annem nasıl?
Verdiğimiz ilaçların etkisiyle kısa bir nöbet geçirdi ama şu anda durumu iyiye gidiyor. Sandığımız kadar kalıcı bir hasar gözlemlemedik. Riski atlattığımızı söyleyebiliriz, gözümüz aydın.
Allah'ım çok şükür. Annem iyileşti.
Çok şükür kurtuldu.
Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Annemi görebilir miyim?
Şimdi uyutuluyor, dinlenmesi lazım. Durumu böyle devam ederse yoğun bakımdan çıkaracağız. Servise alındığında onu görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne dedim ben sana? Bak gördün mü? Annen seni bırakmaz dedim. Hadi geçmiş olsun.
İyi ki varsınız hocam. Ben evdekilere haber vereyim.
Hadi.
Doktor tehlikeyi atlattığını söyledi. Birazdan servise alacaklar. Ben seni az sonra ararım, olur mu?
Hadi bakalım. Annen iyileştiğine göre artık bir şeyler yiyebilirsin. Çok solgun görünüyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekküre lüzum yok. Kantinde ne varsa anca onlardan aldım zaten.
Bunlar için değil. Yanımda olduğunuz için.
Efendim Sibel?
Hayatım, bir saate havaalanında ol.
Neden?
Beni karşılamak için neden olacak?
Erken geliyorsun, bir sorun mu var?
Ay sıkıldım burada. Kızımı da özledim. Canım istedi dönüyorum. Soru sormayı bırak da yola çık.
Sibel, sen bu sefer taksiyle dönsen. Hı? Ben şimdi yetişebilir miyim bilmiyorum.
Ah Tarık. Ya çok yoruyorsun beni. Taksiyle falan uğraşamam, gel al işte. Hadi canım kocacığım benim.
Tamam, geliyorum. Ama inince biraz bekleyebilirsin, haberin olsun. Seni burada bir başına bırakmayı hiç istemiyorum ama benim gitmem lazım.
Olur mu öyle şey hocam? Buraya kadar gelmeniz bile beni nasıl mutlu etti anlatamam. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum. Hem annemin güzel haberlerini aldık ya. Bundan sonra siz beni hiç merak etmeyin. İşinize gücünüze bakın.
Annen çok şanslı biliyor musun? Senin gibi bir evladı olduğu için çok şanslı. Bir şey olursa saat kaç olursa olsun ara beni, hemen gelir. Anlaştık mı?
Sağ olun hocam.
Hoşça kal.
Oh. Ah insanın evi gibi yok. Ay yoruldum vallahi. Otel odasının kliması bozulmuş, inanabiliyor musun? Rezalet. Neyse arıza çıkartınca hallettiler tabii. Berçin nerede? Berciş, anneciğin geldi.
Aslım sana emanet. Çünkü
Saat kaç oldu? Defalarca aradım, açmıyorlar. Geri de aramıyorlar. Bu nasıl iş anlamadım.
Ya babacığım hasret gideriyorlardır. Ondan bakamamışlardır telefona. Hem kaç yıllık arkadaşları halamın.
Nereden çıktı bu arkadaş işi anlamadım. Niye şimdiye kadar duymadık?
Kızım bana bak. Ara Aslım'ı, arasın dayısını, iyiyiz miyiz bir şey desin. Yoksa bu adam sokaklara çıkıp arayacak şimdi.
Ay tamam sen babama göz kulak ol, ben de arayayım dışarıdan.
Merak etme dayıcığım. Sohbet muhabbetten fırsat olmadı, arayamadık inan ki.
Tamam kızım. Haberinizi aldım ya, içim rahatladı. Aslım, anneni verdi, bir sesini duyayım.
Dayıcığım. Beni markete gönderdiler bir şeyler alayım diye. Şimdi evde değilim ki.
Anladım kızım, peki. Sabah beni bir arasın ama olur mu?
Tamam. Tamam dayıcığım. Hoşça kal.
Heh. Oh be, nihayet.
Normal odaya geçtik şimdi. Yok, uyanmadı. Ama durumu iyiymiş, doktorlar öyle söyledi. Yarın sabah taburcu edeceklermiş. İşte duruma göre bakacaklar.
Oh çok şükür Allah'ıma.
Ay çok şükür ya. Ay halam benim bak kurtuldu işte hemen. Oh.
Sus baban duyacak. Ha Aslım ne diyeceğim, Cengiz'den haber var mı?
Yok yengecim. Nerede bilmiyorum.
Ay, boyu devrilesice. Karısı kızı ne halde, adam ortada yok. Yavrum, ha Aslım sen bir şeye canını sıkma yavrum, tamam mı? Arada bir de bizi ara, haberdar et. Hadi Allah'a emanet.
Tamam yengecim, sağ ol. Görüşürüz.
Çok şükür.
Anneciğim, sen iyisin ya. Gerisi hiç önemli değil. Ama ben de Aslımsam. Bunu babamın yanına bırakmayacağım.
Ay anne bak tekrar tekrar söylüyorum. Ozan benim sana söylediğimi anlarsa var ya, bir daha yüzüme bile bakmaz.
Ay tamam öf, sıkıldım. Anladım. Kendim anlamış gibi yapacağım. Ozan şüphe duymayacak. Aa. O kadar merak etme papatya. Yarından itibaren Aslım diye biri hayatımızda olmayacak. O hırsız babasıyla defolup gidecek.
Tarık'cığım, neyin var senin? Kaç gündür böyle düşünceli haller filan?
Bir şeyim yok.
Bak surata bak. Bal gibi var işte.
Okula yapılacak spor salonuyla ilgili sorunlar var da onu düşünüyorum.
Ay, ay Tarık'cığım ne büyük dertlerim var. Oturalım şimdi hep beraber ağlayalım buna.
Asıl senin bu fazla neşeli halin nedir Sibel? Hı? Hayrola? Yeni bir ayakkabı falan mı aldın?
Yo işte hep beraber güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Senin gibi önemsiz meseleleri dert etmiyorum diyelim.
Peki. Size afiyet olsun. Ben çıkıyorum.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz babacığım.
Hoşça kal kızım.
Günaydın hocam.
Günaydın. Nasılsınız? Annen nasıl?
İyi, iyiyiz hocam çok şükür. Annem uyandı, kontrollerini bile oldu. Şimdi taburcu olmak için hazırlanıyorduk biz de.
Oh, sevindim. Tutmayayım ben sizi. Haberleşiriz. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam, tamam hocam görüşürüz. Teşekkürler. Aslım sana emanet. Çünkü... Tarık Hoca dün geldi sağ olsun. Yanımda kaldı. Bana destek oldu. Sağ olsun. Kendi babam ortada yok. Başka bir adam en zor anında bana babalık yapıyor. Öz babammış gibi ilgilendi benimle.
Bu Tarık hocan dün bir şey söyledi mi sana?
Neyle ilgili? He, kol düğmeleriyle ilgili mi? Yok, o konu hiç açılmadı. Bence farkında bile değil çalındığının.
O kadar kibar, o kadar düşünceli bir adam ki. Ya babamın çaldığını bilse bile beni üzmemek için tek kelime etmez biliyor musun? Ya bir yabancının bile kalbini kırmaktan kaçınıyor. Keşke onun gibi bir babam olsaydı. Berçin o kadar şanslı biri ki. Anneciğim, ben seni yine üzdüm değil mi? Çok özür dilerim. Hem ben zaten dünyanın en şanslı evladıyım. Senin gibi bir annem var. Daha ne isterim ki?
Ara şu kızı. Merak ettim de. Annen nasıl oldu de. Ne zaman döneceklermiş öğren.
Tamam. Alo. Aslımcığım nasılsın? Ya annen nasıl oldu? Ben çok merak ettim de bir arayayım dedim.
Teşekkür ederim aradığın için. Annem çok iyi. Atlattı çok şükür. Hatta hastaneden çıkıyoruz şimdi.
Çok sevindim canım, gözünüz aydın. Peki anneni eve getireceksiniz değil mi?
Evet, bir saate falan evde oluruz. Dinlenir artık.
Tamam canım, tamam. Çok geçmiş olsun tekrardan. Görüşürüz.
Gelsinler. Gelsinler de benim evimde hırsızlık yapmak neymiş görsünler. <laughs>
Ozan, nereye?
Bir an önce halletmem gereken bir işim var.
Dur. Ben de geleyim.
Ha, gerek yok, sen keyfine bak.
Ya olur mu öyle şey? Madem beraber çıktık bu yola.
Seni de peşimden sürükledim. Sağ ol.
Daha doğrusu ben takıldım diyelim.
Biraz öyle oldu.
Yağız, çok teşekkür ederim. Bana evini açtın, misafir ettin.
Yani pek misafir ağırlayacak durumda değil ama ne zaman istersen kardeşim.
Daha duvarlarını boyayacağız.
Eyvallah.
Geç kaldım, ben gideyim.
Hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, ben Eylül'le buluşacaktım. Onunla okula gidecektik. Geç kaldım ya.
İşine bak sen, görüşürüz.
Görüşürüz birader.
Bana yakalanmadan çıkalım.
Hayırdır? İkiniz birden nereye?
Biz işe gidecektik babacığım. Nereye olacak?
Nurhan sen de mi? Erken değil mi?
Biz aslında şu arkadaki pazara uğrayıp ondan sonra işe geçecektik.
İyi, tamam bakalım. Hadi selametle.
Görüşürüz babacığım. Anne. Ya keşke ben de hastaneye gelebilseydim.
Ya gerek yok yavrum. Zaten çıkacak bugün, taburcu olacak. Evde görürsün halanı. Hadi.
Anneciğim, açtın mı gözlerini? Şükürler olsun. Beni bırakıp gitmedin annem, şükürler olsun.
Ben seni hiç bırakıp gider miyim güzel kızım?
Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ben de Cengiz sana bir şey yapacak diye çok korktum.
O bana hiçbir şey yapamaz. Sen merak etme. Ama ben ona yapacağımı biliyorum. Sana yaşattıklarının bedelini ödeyecek.
Aslım hayır. Sakın onun peşine düşmeyeceksin. Sana bir zarar verirse ölürüm ben. Bak. Gerekirse ben ömrüm boyunca çalışırım. Onun çaldıklarının parasını geri öderim. Duydun mu? Yeter ki sen iyi ol. Mutlu ol. Okulunu oku. Hayatını yaşa. Sakın Cengiz'e bulaşma.
Anneciğim, merak etme sen. Hadi düşünme bunları. Bir an önce iyileş. Hem biz birlikte olduktan sonra her zorluğun üstesinden geliriz.
Ay Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gördüm ya. Ah be Hediyem, nasıl korkuttun bizi biliyor musun? Bütün gece gözüme uyku girmedi.
Ablam, canım ablam benim. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Bu nasıl söz be anacığım? Sen hastalanma, ben daha başka hiçbir şey istemem. Dün geceden beri sana mı yanayım, abine mi yanayım? Vallahi perişan oldum. Sizin ayağınıza taş değmesin. Ben başka bir şey istemem.
Çıkış işlemlerini yaptırdım. İlaçlarını da yazdırdım. Yalnız doktor sıkı sıkı tembihledi. Annem bir daha stres yapmayacak dedi.
<laughs> O doktor anneni tanımıyor tabii. <laughs> Uçan kuşa dertlenir bu be.
Bakıp durmayın. İyiyim işte. Bakın yürüyorum da gayet güzel. Sonra doktora derim ki baka baka beni hasta ettiler derim ha.
Evime gelip hırsızlık yaptılar. Geberteceğim seni Hediye.
Kolay gelsin Yaşar Bey.
Sağ olun Jülide Hanım.
Herkes duysun. Kocamın antika kol düğmelerini çalmışlar. Hırsızlar!
Ne oluyor?
Polise vereceğim seni.
Sibel Hanım lütfen.
Sibel Hanım ne diyorsunuz siz?
Annem hastaneden yeni çıktı lütfen. Oturalım sakin sakin konuşalım.
Hırsız ne demek canım, tövbelerim olsun.
Evime en son o girdi. Hırsız seni. Sana güvenip evi teslim eden de kabahat.
Hanımlar ne oluyor? Sakin olun.
Ah Yaşar Efendi. Senin bu kız kardeşin hırsızın teki.
Sibel. Sibel. Lütfen sakin olur musun? Böyle bağırıp çağırarak insanları suçlayarak bir yere varamazsın. Bir sakin ol.
Ay, bana bu insanları savunma lütfen. Savundun da ne oldu? Al işte. Yemekler, yardımlar. İlk fırsatta evimi soymaya kalktılar. Yakında canımıza da kasteder bunlar.
Hemen gidip annene anlattın değil mi?
Ya ben bir şey söylemedim Ozan. Annem kendi fark etmiş. Kol düğmelerinin yerinde olmadığını fark edince de durduramadım onu.
Allah kahretsin. Yetişemedim.
Can ve mal güvenliği sıfır. Güya burası nezih bir siteydi.
Sibel lütfen yeter artık. Yeter.
Ne olur bağırmayın artık lütfen.
Utanmadan konuşuyor bir de. Tehlike dışarıda değil, içeride. Kim aldı bu insanları işe? Kim soktu bu hırsızları aramıza?
Sibel böyle bir şeyi nasıl yapar? İnsanları nasıl suçlar? Üstelik kadın daha yeni çıktı hastaneden.
Vallahi Tarık ben de anlamadım. Aklım almadı. O kadar öfkeliydi ki durduramadım. Hediye Hanım'ın halini görmen lazımdı. Kadıncağız perişan oldu. Zaten ayakta zor duruyor. Bir şey olacak diye ödüm koptu. Çok şükür Berçin kol düğmelerini dolapta bulmuş da olay çözüldü. Ama sen yine de Sibel'e bir şey söyleme. Yeterince utanmıştır zaten.
Tamam. Sağ ol haber verdiğin için, görüşürüz.
Tarık Bey, buyurun.
Bugün yaşananlardan yeni haberim oldu. Size karşı çok mahcubum. Sibel adına da özür dilerim. Affedin lütfen.
Sağlık olsun. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ziyanı yok.
Ama Tarık Bey biz öyle insan değiliz yani, onu bilin de.
Bilmez miyim Nurhan Hanım? Çok üzgünüm gerçekten.
Efendim? Tamam. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın, havuz için malzemeler gelecekti. Gelmiş. Ben gidip başlarında durayım.
Tabii tabii. Siz işinizden olmayın. Ben de gideyim.
Aa, Tarık Bey bir çayımızı için buyurun oturun.
Kızınızın çok büyük iyiliği dokundu bize. Allah ondan da sizden de razı olsun. Gerçekten pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Berçin mi? Annesinden etkilenmese iyi kalplidir aslında. Hediye. Ben sana başka bir şey sormak istiyorum. Hastanede bana ne dediğini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Aslım sana emanet. Çünkü dedin. Ne demek istedin? Aslım sana emanet çünkü. Çünkü ne? Ne demek bu?